Merhaba sevgili öğrenciler, Kanal Matematik'e hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle 3 önemli grafik sorusunu paylaşacağım limitte ve bu sorular sayesinde bileşke fonksiyonların limitinin de nasıl alınacağını öğrenmiş olacaksınız. İlk sorumuzda y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiş ve f bileşke f bileşke fx'in x'ler eksi 1'e soldan yaklaşırkenki limiti soruluyor. Burada soruya şöyle yaklaşmanızı tavsiye ederim. Siz 10. sınıfta bileşke fonksiyonlar konusunu öğrendiğinizde bu bileşkeleri kaldırmak için fonksiyonları iç içe yazıyordunuz. Dilerseniz biz de öyle yapalım. Bu anlamayı kolaylaştırıyor. Oldu mu? Şimdi <clears throat> şu da son parantez için gerekli. Evet. Buraya x yazmak yerine x'in gittiği yeri yazalım. Eksi 1'in solu. Yani biz de şuraya eksi 1'in solu diyelim isterseniz. Şimdi eksi 1'in solunda x'ler hareket ederken fonksiyon nereye doğru gidiyor ona bir bakalım. Şurada eksi 1'e soldan yaklaşırsak grafik üstünde böyle bir hareket yapmış oluruz. Bu da bizi alt taraftan 1'e doğru götürür. Özellikle alt taraftan dedim, yani birden küçük değerlerle 1'e yaklaştığımızı söyledim. Burada ince davranmalısınız. Çünkü ilk fonksiyonun limit değerini bulduğunuzda limit henüz bitmiş olmuyor. Sizin şuradaki değeri 1 olarak değil de 1'in solu olarak belirtmeniz lazım. Çünkü siz eksi 1'e soldan yaklaşırken y değerlerinizin de 1'e alttan, yani 1'den küçük değerlerle vardığını belirtmelisiniz. Burada hassas davranmamızın nedeni limitin henüz bitmemiş olması. Yani burada daha limit almaya devam edeceğiz. Şu an sırada ne var? F içinde f 1'in solu var. Bu durumda f fonksiyonu 1'e soldan yaklaşırsa, yani şu şekilde yaklaşırsa, bu sizin grafik üstünde şu şekilde hareket ettiğinizi gösterir. Bu da limitinizin 2 olduğunu gösterir. Gene hassas davranacağız arkadaşlar. Doğrudan 2 yazmayacağız. Nereye gidiyor bu? 2'ye alt taraftan yaklaşıyor. Yani burası 2'nin biraz küçüğü. Ve son olarak f 2'nin solunda ne olur? Bunu konuşmamız lazım. F fonksiyonu 2'ye soldan da yaklaşsa sağdan da yaklaşsa artık 0'a doğru gitmiş olacaktır. Bunu da net görüyoruz. Bu durumda bileşke fonksiyonun limiti bizim için 0 olacak. İkinci sorumuza bakarsak buradan çok şey öğreneceksiniz.
Bunlar da bileşke fonksiyonu sayılır. Şunu gx olarak algılarsanız f bileşke gx gibi düşünebilirsiniz. Tekrar edelim, bu fonksiyon fx'e ait ama biz f'in başka bir versiyonunun limitini arıyoruz. Bu durumda yine şöyle düşünmenizi tavsiye ederim. F 3 eksi x 1'in sağına mı gidiyor? Siz de 1'in sağı yazın buraya. Burada düşünme şeklim şu olacak. 3'ten 1 çıksaydı sonuç 2 olurdu. Ancak 3'ten 1 değil, 1'den biraz büyük bir sayı çıkmış. Çıkarılan 1'den biraz büyük olduğu için sonuç da 2'den biraz küçük olacak. Bu birinci yaklaşım. Yok benim kafam karışır diyorsan 1'den biraz büyük olan şu sayıyı 1.1 olarak düşün. 3'ten 1.1'i çıkarırsan geriye 1.9 kalır. Bu da 2'nin hafif solu sayılır. 2 üzeri eksi yazmam da bu yüzdendir. Peki 2'nin solunda ne oluyor? 2'ye soldan yaklaşırsanız grafik üstünde de böyle hareket edersiniz. Bu da sizi 2'ye götürür. Yani buranın sonucu 2 edecektir. Öbür taraftan 1'in solundaki limiti bulursak f3 eksi x için gene biz burada f 3 eksi 1'in solu yazalım. Ve şöyle diyelim. 3'ten 1 çıksaydı 2 olurdu. 1 değil de 1'den biraz daha küçük bir şey çıkmış. O zaman burası 2'den büyük olur deyip 2 artı yazabilirsin. Bu durumda da senin yanıtın şöyle bir şey olacak. 2'ye sağdan yaklaşıyorsun artık sen. 2'ye sağdan yaklaştığında grafikte böyle bir hareket yaparsın. Bu da seni 4'e götürür. Bu durumda benim limitimin değeri 4 olacaktır. Güzel. Ve son sorumuz şöyle. Basit görünen bir grafik. Soru da aslında çok zor değil. Sadece ufak bir incelik var. Onu görmenizi istedim. X'ler sıfıra yaklaşırken fx kare fonksiyonu nereye yaklaşır? Sorunumuz bu. Şimdi biliyorsunuz bir noktadaki limit için aslında soldan ve sağdan limitlere bakıyorduk. Dilerseniz şöyle göstereyim. X'leri biz nereye gönderiyoruz? Sıfıra ama. Sıfır burada bir yerde olsun. X'leri sıfıra sağdan da yollayabilirim, soldan da yollayabilirim. Sağdan yolladığım zaman x karelerin değeri pozitif sayıların karesi gene pozitif olacaktır ve x kareler burada çıkacaktır. Yani sıfırın gene sağında. Öte yandan soldan yollarsam hafif negatif sayılar var burada. 0 eksi 0.01 gibi. Ama bu negatif sayıların karesi yine pozitif çıkacaktır ve gene sıfıra yakın olacaktır. Bu durumda siz soldan da gitseniz sonuçlarınız burada çıkacak. Sağdan da gitseniz burada çıkacak. Bu şu demektir. X yerine 0 koyduğumda f'in içi evet 0'a gider. Ama nasıl gider? X'ler 0'a yaklaştığı için kareleri de 0'a pozitif taraftan yaklaşır diyeceğiz. Şimdi biz 0'a pozitif taraftan yani bu şekilde yaklaştırırsak x'leri, bu da bizim grafiğimizin üstünde böyle gezindiğimizi gösterir ve sonuç olarak bizi nereye ulaştırır? Bu iki sayısına. Bu durumda limitimin sonucu da 2 olacaktır.
Evet sevgili öğrenciler, sizlerle önemli bulduğum 3 limit sorusunu paylaştım. Umarım inceliklerden faydalanmışsınızdır. Hepinize mutlu, sağlıklı günler diliyorum. Yorum bırakmayı, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın.